Bilgisayar. Modern zamanın makinesi. Fotoğraflar, resimler, sesler, rakamlar ve kelimelerle çalışır. Ayrıca dosyaları da saklıyor. Neyse ki bilgisayar kapansa da silinmiyorlar. Bilgisayardaki sabit diskin görevi bilgileri yüksek hızda saklamak ve geri vermek. Sabit disk sürücüsü bilgisayar teknolojisinin hayret verici bir mucizesidir. Astronomik olarak çok fazla veriyi depolayabilir. Birçok bilgiyi depolayan inanılmaz bir çektirme makinesidir. Aslında bir güç sarf etmez. Sadece doğanın gücünden faydalanır. Peki bu nasıl çalışır? Bunu anlamak için parçalayacağız. Sabit disk sürücüsü 5 ana bölümden oluşur. Renkli devre levhası bilgisayardan emirleri alır ve diski kontrol eder. Elektrikli motor sabit diskin sürücüsünü döndürür. Dakikada 7200 kez döner. Devre levhası hızı sabitler. Sabit diskin asıl iş yapan kısmı okuma yazma kafasıdır. Dönüşler çok önemlidir. Plakaların dairesel merkezinden kenarlarına doğru döner. Ama bu kafa asla diske değmez. Diskin yüzeyi ile kafa arasındaki boşluk insan saçından 5000 kat daha incedir. Kafalar dönen diskin üzerindeki hava boşluğunda bulunur. Ve bu önemli boşluk kafanın diske çarpmasını engeller. Ne çarpışma olurdu ama. Bu çarpışma mecazi anlamda değil. Çok ufak görünseler de kafaların ağırlığı 747 model uçakla karşılaştırılabilir. Bir 747 uçağı 100 bin yolcuyla doludur. Ve saatte 100 kilometre hızla gider. İşte bu milimetrelik hesaplar. Oo. Bunu yavaşlatacak bir şey yok. İşletici veri okuma ve yazma işlemi için kafaları hareket ettirir. Hem de saniyede 60 kez. İşleticiyi çalıştıran motor görünebilir. Çünkü doğanın iki gücü tarafından yürütülen bir elektromanyetik sistemdir. Elektrik ve manyetizma işleticinin diski ışık hızıyla ileri ve geri döndürmesini sağlar. İşte bunlar parçalardı. Şimdi sıra veri depolamada. Veri diskin üzerindeki küçük dairesel yollarda depolanır. Bu işlem boyunca 200 bin yol diskin üzerinde oluşur. Her yol sektörlere ayrılır.
Renkli devre levhasındaki yolların ve sektörlerin gidişi kafalara bilgiyi nerede okuyacağını ya da yazacağını gösterir. Diskin yüzeyi yumuşak ve parlaktır. Ama yakından bakınca çok karışık gelebilir. Yüzeydeki manyetik film bütün bilgileri hafızaya alır. Kafalar film üzerindeki mikroskobik sektörleri manyetize eder ve birler ya da sıfırlardan oluşan bilgileri depolar. Birler ve sıfırların her birine bit denir. Her bir bitin değeri manyetik alana uyum sağlamayla ölçülür. Artı veya eksi. Ve bitlerin artması çok uzun sürmez. Yüksek kalitede bir fotoğraf diskin 12 farklı sektöründe 29 milyon biti oluşturabilir. Bu çok büyükmüş gibi görünebilir. Ama aslında bu şaşırtıcı bit miktarı çok ufak bir alanı kaplıyor. Disk yüzeyinin her bir santimetre karesi 31 milyon bitlik alanı kaplar. Bu uzayı bile içine alır. Sabit disk olağanüstü miktarda bilgiyi yüksek hızla müthiş bir kavrama yeteneğiyle depoluyor. Bir sabit disk manyetizmanın gücünü kullanarak parlak yüzeyiyle birçok ansiklopedi setini depolayabilir. Ya da yüzlerce, binlerce fotoğraf. Çok kolay. Sabit disk gerçekten inanılmaz bir depolama makinesi. Tek bir klavye tuşuyla dağlar kadar bilgiyi küçük bitlerde sıkıştırabiliyor. Bu mühendislik harikası makine küçük bitlerle dünyayı ele geçiriyor.